Hepinize selam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu kanalı görmeyin lütfen. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün birlikte ne yapıyoruz? Mahmutcan evine e, shorts'ta çekmiştim. Bir tane de burada çekeceğim. Şimdi bir durduralım ve biz Mahmutcan evinden çıkalım.
Selam arkadaşlar.
Evet, Mahmutcan'la evimizi gezelim.
Burada.
Arkadaşlar her şeyi doğal yaptık bu arada. Evdeki malzemeler. Burada bebeğimin e, yatağı var. Burada da bizim yataklarımız var. Centas'ın yattığı yatak benim bu arada.
Bu da benim.
Buradan böyle gidiyoruz.
Geçit var.
Nano, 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 nano.
Burada da tablet izleme yeri var.
Burada da tablet izleme yeri var.
Girelim.
Şöyle şu an patlamış mısır yiyorduk. Evet, bu video acayip acayip kısa oldu. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın.
Linkine basmayı linkine
Yani like atmayı da unutmayalım. Ve lütfen yorumda atın, biz de size
yanlış söyledim bu arada.
atacağız. Bay bay.